Arkadaşlar merhaba. Bugün elde olan meyvelerle limonata yapacağım. Şimdi size adım adım paylaşacağım nasıl yapıldığını. İlk olarak limon ve portakalları ikiye böldüm. İlk önce şu el sıkacağımda e, suyunu sıkacağım. Posasından yani e, posasını ayıracağım. Ondan sonra posasını robottan çekirip şekerle e, yoğuracağım bir güzel. Evet, e, limonun ve portakalın suyunu sıktım. Şimdi bunları robottan geçireceğim. Bunu da e, karıştırma kabımın içine boşaltacağım posasıyla birlikte. Evet, ilk olarak portakal ve limonumuzun suyunu boşaltalım. Ondan sonra çileğimizin suyunu. Tabii ben bunları sıyıracağım birazdan. Hiçbir şey ziyan etmiyorum. Ee, şöyle göstereyim. Daha sonra e, bir buçuk litre olan suyumu koyuyorum. Ondan sonra bunu bir kaşık yardımıyla bir karıştıracağım. Ondan sonra tadına bakacağım. Evet, toplamda üç litreye yakın, yani iki buçuk üç litre arası su ekledim bu karışımıma. Yaklaşık e, bir buçuk bardağı kadar da şeker attım. Şekeri bana yeterli geldi. Dediğim gibi siz şekerini hani e, böyle yavaş yavaş ekleyebilin. Damak zevkinize göre. Şimdi ben bunun içine birkaç yaprak da nane atacağım. Bu nane de aromasını verecek. Dolapta yaklaşık yani bir gün dinlendirirseniz daha güzel olur ama mesela işiniz e, aceleyse, mesela akşama yapmanız gerekiyorsa yani üç dört saatte yeterli olabilir. Ama bir gece kaldı mı inanın daha güzel oluyor. Evet, son halinde göstereyim. Nanelerimi de üstüne ekledim. O tadını verecek. Şimdi bu dolabıma gitmeye hazır. İyi günler. Evet, bir gün dolapta beklettiğim limonatam hazır. Şimdi bunu süzüp şişelerime dolduracağım. Ondan sonra size tekrar resim paylaşırım.